Evet, labiaplasti ameliyatı yaptığımız hastalarda iyileşme sürecinde nelerle karşılaşıyorlar? Özge ile beraber konuşalım istedim. Çünkü kızlarım, asistanlarım o süreçte hastalarımıza çok destek oluyorlar. Özgeciğim, ilk buradan çıkarttıktan sonra hastalarımız o gün aradığınızda herhangi bir şikayetleri oluyor mu?
Aslında genel olarak problem yaşadıkları bir süreç olmuyor hocam.
Hı hı.
Hatta aynı gün gelip işlem olup yurt dışında yaşayan hastalarımız var biliyorsunuz. Aynı gün gelip birkaç saat sonra geri dönüyorlar.
Evet.
Genel olarak problemli bir süreç yok ilk 2 gün dahil.
Evet.
Sadece ufak bir yangı şikayeti alabiliyoruz bazen.
Evet. Sonuçta bir cerrahi işlem oluyor, değil mi?
Aynen öyle. O yüzden onları da soğuk uygulama yapmaları gerektiği yönünde uyarıyoruz.
Evet.
Bunlara uydukları sürece zaten bir problem yaşanmıyor.
Evet, o ilk 10 gün boyunca, özellikle ilk 3 gün soğuk uygulamayı bol bol yapmak gerekiyor.
Evet.
Onun dışında 2 gün mümkün olduğunca daha yatay pozisyonda dururlarsa, dinlenirlerse ödem şikayetleri de olmuyor. Bunlar olmayınca o bakımlarını iyi yaptıkları durumda çok daha konforlu geçiyor o süreç.
Evet.
Sonrasında var mı sıkıntı?
Sonrasında dediğim gibi ciddi bir şikayet bugüne kadar hiç almadık. Ufak tefek yangı, kaşıntı bu tarz problemler yaşıyor sadece hastalarımız.
Evet. Kaşıntıyı ne zaman başlıyor?
10. günden itibaren genellikle iyileşme süreciyle beraber kaşıntı artıyor.
Evet.
20. günden de sonra da azalarak devam ediyor zaten.
Evet, evet. İlk tabii ki o yara iyileşmesi sürecinde yara iyileşmesinin aslında bir belirtisi kaşıntı. Ciddi bir kaşıntı hissediyorlar. O zaman da mümkün olduğunca o bölgeyi nemli tutmak gerekiyor. 4 ila 6 hafta sonra da net görüntüyü alıyoruz.
Net görüntüyü alıyorlar.
Evet, teşekkürler.